Birisiyle konuştuk da dedi ki bilim adamları evrende kaos olduğunu, herhangi bir düzen olmadığını iddia ediyorlar diye. Enteresan bir ifade ya. Kafayı yersin yani. Şimdi gerçekten evrende düzen olmasa bilim diye bir şey olmaz. Sen de bilim adamı olamazsın. Sen bilim adamı olduğuna göre bilim diye bir şey var. O da evrendeki düzenin varlığının en büyük delili. Şimdi onu ispat edeceğim. Yani ya kendi kendini inkar edeceksin ya da Allah'ı kabul etmek zorundasın. Oraya geliyor bakın. Ateşin dumana olan delaleti gibi müessirden esere yapılan istidlale bürhan-ı limmi denildiği gibi, dumanın ateşe olan delaleti gibi eserden müessire olan istidlale de bürhan-ı inni denilir. Bürhan-ı inni şüphelerden daha salimdir. Bu ders böyle adeta azıcık şuuru olan bir insanın mutlaka kabullenmek zorunda kaldığı bir iman delili. Yani Kastamonu Lahikası'nda bir ifade var. Aklın önüne öyle deliller getiriyor ki akıl diyor bedahet ve zaruret derecesinde kabul etmeye mecbur oluyor diyor. Yani bunca delil önündeyken Cenab-ı Hakk'ın varlık ve birlik delilleri böyle açık ve net bir şekilde ortaya konulmuşken aklın bunu kabul etmemesi doğrudan doğruya aklın kendi kendini inkar etmesinden ibarettir diyor. Yani aklı iki seçenek arasında bırakıyor. Ya kendini inkar edeceksin Allah'ı inkar etmek için. Çünkü bu kadar varlığının delilleri olan bir zatı inkar eden bir akıl, akıl olmasa gerek. Akıl olmaktan çıkmıştır. Ya da Allah'ın varlığını kabul etmek zorundasın diye bedahet ve zaruret derecesinde Cenab-ı Hakk'ın varlığını ve birliğini ispat eden bir ders bu. Yani adeta böyle bütün ateizm, deizm, agnostizm ne kadar inkarcı grupları varsa tamamının kökünü kazıyan, tamamını bir daha dirilmemek üzere öldüren, tarihten silen bir ders. Şu dersi hakikaten insanlığa ulaştırsanız insanların her şeye bakışı değişir bir anda. Çünkü insanların çoğu dini dogmatik olarak kabul ediyor. Geçen de bir ilahiyatçı denmeye layık olmayan bir adam, ilahiyat profesörüymüş. Ne ilahla ne ilahiyatla alakası olmayan bir adam çıkmış, hem de meşhur birisinin programında diyor ki din diyor bir kabuldür diyor.
Dinin akılla ne alakası olur diyor. O da diyor ki Kur'an'da diyor bir sürü diyor akla havale diyor. Efela yaqilun efela yetefekkerun. Hiç düşünmez misiniz, hiç düşünmez misiniz diyor. Ya diyor o Müslümanlara diyor. Yani onun söylediği diyor İslam'ı kabullenmiş insanların diyor düşüneceği şeylerden bahsediyor. Yani her şeye yaratıcı tarafından bakmaya alışmış insanlar. Yani diyor onlara şöyle bir sınır belirlemiş. Bu sınırlar içinde özgürsünüz düşünmekte diyor. Kur'an böyle diyormuş. Halbuki işte sınırlarını aş, istediğin şekil düşün. Kafanı nasıl çalıştırırsan çalıştır, nereden bakarsan bak, Allah'ı kabul etmek zorunda olduğun ve inkar etmeye kalkıştığın takdirde bütün ilimleri, bilim dallarını kökten inkar etmeye mecbur olduğun, hatta kendi aklını bile inkar etmeye mecbur olduğun bir yol, bir yöntem, bir ders var burada. Ama nedir? Ya diyor, dinin diyor bilimle ne alakası var? Din diyor tamamen bir kabullenilmişliktir diyor. O yüzden diyor dinin diyor, bunu söyleyen ilahiyatçı. İlahiyatçı ateist midir artık? İlahiyatçı neyse orasını çözemedim ama dinin diyor ateizme diyor, deizme, agnostizme verebileceği bir cevap yoktur diyor. Çünkü diyor kulvarları farklı diyor. Birisi diyor aklı esas alır diyor. Diğeri aklı inkar eder. Kabullenmişlik vardır diyor. Dogmatizm vardır diyor. Din dogmatiktir diyor. Dogmatik dediği de şu. Yani ben böyle kabulleniyorum. İçimden böyle doğdu. Ben bu iş akla uysun uymasın, mantıklı olsun olmasın ben böyle kabul ediyorum diye. Yani akla mantığa uymayan her şeyi sırf Müslüman olduğu için kabul eden, hani iman ettiği için Müslüman olan değil de Müslüman olduğu için iman eden bir anlayışı İslamiyet'le birleştirmeye ve İslam'ı da diğer dinler gibi, hani din deyince önce şunu belirtmek gerekiyor. Bu din diye kastettiğiniz İslam dışındaki dinlerse tamam, orada doğrusunuz. Ama iş İslamiyet'e gelince hiç kimse kusura bakmasın. İslamiyet tamamen aklidir, mantıkidir ve akli mantıki olmayan şeyleri asla insanlara teklif etmez. Hikmetle dini anlat diyor. Hikmeti emret diyor. Devamlı akla havale eder, hikmeti emreder ve düşünen insanın dinidir İslamiyet. Devamlı düşünmeyi emreder. Diğer dinlerde de düşünme yasaklanmıştır. Çünkü düşündüğü takdirde insan o dinlerin akla uyuşmayan taraflarını keşfedince o dinin foyası ortaya çıkıyor. Dolayısıyla onu terk etme ihtimali çok kuvvetli. O yüzden ne yapıyor? Düşünmeyi yasaklamış. Dini sorgulayamazsın diyor. Orta Çağ'da bakın akıl yasak, düşünmek yasak, kiliseyi sorgulamak yasak. Hepsi yasak. Niye? Neden yasak? Niye bir insan kendisinin araştırılmasını istemez? Çünkü foyası ortaya çıkacak da onun için. Şimdi şu ders var ya abi tek başına. Yani hani şu dersin karşısındaki muhatabının Müslüman olmasına gerek yok. Sadece ve sadece insan olması yeterli. O yüzden Bu Kastamonu lahikasının başında bir ifade var da diyor ki sair tarikatların menkıbeleri, tasavvuftaki menkıbeler, tarikat öğretileri, bu diğer kalbi caddede giden kitaplar, onlarla Risale-i Nur'un farkı nedir diye sorduklarında diyor ki onlar derler ki veli ol, gör, makamata çık, bak, nurları, feyizleri al. Risale-i Nur ise der ki her kim olursan ol, yalnız gözünü aç, hakikati gör, imanını kurtar. Sadece gözünün görebildiğine inanabilen bir insan, yani yarım gram şuuru olan bir insanın asla inkar edemeyeceği bir ders veriyor. Öyle hani şunları kabullendikten sonra, bunları kabullendikten sonra veya işte dogmatiktir, bilimsel değildir, Müslümansan bunlara inanacaksın falan demiyor. Devamlı hodri meydan diyor. Gelin kainattaki bütün o kudret mucizelerini insanın gözünün önüne seriyor. Allah demeyecekseniz la yekulunallah diyor. Çaresiz Allah diyeceksiniz diyor. Buyurun diyor. Allah dışında bütün sebepleri, düşündüğünüz ne varsa, elinize gelen ne varsa, inandığınız, dayandığınız ne varsa tamamını çağırın da Cenab-ı Hakk'ın şu kudret mucizelerinin üstesinden gelsinler. Bir tanesini yapabilsinler. Ayet meydan okuyor ya. Len yahluka zübaben velev ictema'u lehu diyor. Bütün sebepler, o inandığınız tanrılarınız, şunlar bunlar hepsi toplansınlar. Bir sineğin kanadını yapabilirler mi diyor. Şimdi şu gelecek delil tamamen akli ve mantıki. İnkarı mümkün olmayan, aksi düşünülemeyen, inkar edildiği takdirde bir insanın kendini, aklını ve içinde yaşadığı bütün kainatı inkar etmek zorunda olduğu bir ders bu. Ne diyor bakın. Bu ayetin saniin vücut ve vahdetine işaret eden delillerinden birisi de inayet delilidir. İnayet delili. İnayet normalde yardım demek. Şimdi inayet delili deyince aklımıza ne geliyor? Mesela Tofaş'tan bir araba çıkıyor. Biz arabayı görüyoruz. Ama arabanın arka planında kaç tane fabrika var? Geçen birisi bahsetti, 600'den fazla fabrika varmış ya. Yan sanayi. Birisi conta yapıyor, birisi civata yapıyor, birisi cam yapıyor, birisi lastik yapıyor, birisi bilmem papuç yapıyor, birisi bilmem ne yapıyor. Bak şimdi aslında ne oluyor? Ön planda görünen araba. Arka planda 600 tane fabrikanın tamamının inayeti, yardımı ve bir araya gelmesi neticesinde ortaya çıkan bir bütün var. Biz arabayı gördüğümüz zaman tamamını birden kabullenmiş oluyoruz. Kabul etmek zorundayız. Çünkü bütün 600 tane fabrikanın tamamının çalışmasının neticesi bu. Şimdi inayet deliline gelecek. Bakın şimdi. Şimdi ben arabayı gördüğümde 600 tane fabrikanın hepsinin nizam içinde, intizam içinde, bir düzen ve ahenk içinde çalıştığına iman ettim mi?
Etmek zorundasın. Çünkü öyle bir ahenk, öyle bir düzen, 600 tane fabrikanın nizamı, intizamı, düzeni, sistemi olmasa ve finalden mamul, kusursuz, sıkıntısız işleyebilecek vaziyette çıkmasa bu arabanın mükemmel bir şekilde yürüme ihtimali, kusursuz yürüme ihtimali yok. Daha kaliteli bir arabayı gördüğümde onun arka planındaki belki 600 tane, belki 1000 tane fabrikanın daha mükemmel ve daha kaliteli, daha muhteşem işlediğini ben kabullenmişim demektir. Ya ben bu arabayı kabul ediyorum ama arkasındaki o bahsettiğin ve görmediğim, gözümle görmeden inanmak zorunda olduğum 600 tane fabrikayı ve onların ahengini, nizamını, intizamını, mükemmelliğini, düzenini kabul etmiyorum diyemezsin. Onları kabul etmediğin takdirde arabayı da ne yapman lazım? İnkar etmen lazım. Buna inayet delili deniyor. Yani o sistemin bir araya gelip de nizam ve intizam içinde, ahenk içinde çalışmasının neticesindeki ürünü, mamülü, mahsulü kabul ettiğin takdirde bütün o sistemin varlığını ve o düzeni, ahengi, intizamı, nizamı tamamını birden kabul etmek zorundasın. Şimdi geliyor bakın nereye. Bu delil kainatı ve kainatın eczasını ve envaını ihtilalden, ihtilaftan, dağılmaktan kurtarıp bütün hususatını intizam altına almakla. Şimdi fabrikadaki makinaların ve adamların tamamı fabrika kurulmadan önce dağınık vaziyetteydi. O adamların her biri başka bir işle meşgul veya işsizdi. O makinaların kimi demirdi, kimisi plastikti. Darmadağın vaziyetteydi, doğru mu? Şimdi o makineler toplandı mı doğadan? Demir toplandı, plastik toplandı, bilmem şu toplandı, bu toplandı. Adamlar da toplandı mı? Şimdi hepsini, makinaları bir tane depoya doldurduk. Adamları da doldurduk depoya. Yiyeceklerini de verdik kapının altından. Buradan bir araba çıkar mı? Herhangi bir mamul çıkma ihtimali var mı? Öyleyse bakın hepsinin bir araya gelip de kalabalık toplanmış olmaları hiçbir neticeyi vermiyor. Hepsinin mamülü netice verecek bir nizam ve intizam içinde dizilip o sistemi işlettirecek vaziyette omuz omuza verip bir gayede, bir hedefte yürümesi gerekiyor ki hepsinin dışında birinin tamamını bir gayede, bir hedefte, bir vazifede, bir nizamda, bir intizamda dizayn etmesiyle ancak mümkündür bu. Ona fabrikatör deniyor. Öyleyse bir gayeye yürümesi o kesretin, çokluğun, kalabalığın bir emirle, bir iradeyle, bir ilimle bir hedefe yürüttürülmesi sayesinde mümkün. Yoksa o birlik olmasa çokluğun neticesinde hiçbir şey ne yapmaz? Çıkmaz. Şimdi Tofaş'ta diyelim 5000 kişi çalışıyor. Günde 500 tane araba çıkıyor. Stadyumda 50.000 kişi var. Kalabalıkla olsa bu iş bir şey çıktığı yok. Demek bu nokta çok önemli. Yani kainatı bir araya getirmek değil. Bak şuradaki ifadeye bakın. Kainatın eczasını. Kainatın eczası nedir? Ecza en küçük yapı taşına deniyor. Atomlar. Eczasını, Envaını ihtilalden, ihtilaftan, dağılmaktan kurtarıp bütün hususatını intizam altına almakla kainata hayat veren nizam ve intizamdan ibarettir. İnayet delili. Bütün maslahatların, hikmetlerin, faydelerin, menfaatlerin menşei bu nizamdır. Klimanın önüne geçtiniz. Kış ya bugün. Isıtmasını istiyorsunuz. Baktınız sıcak üflüyor. Siz sadece neyle muhatapsınız? Klimanın görünen tarafı ve sıcakla muhatapsınız. Ya acaba bu klimanın sistemi, makinası acaba nizam, intizam içinde işliyor mu? Çalışıyor mu? Sağlam mı? Diye düşünüyor musunuz? Eminsiniz. Neden eminsiniz? Halbuki siz klimacı değilsiniz. İçini açıp bakmadınız düzgün çalışıp çalışmadığına. Sadece onun faydasını, bakın menfaatini gördünüz, mamülü gördünüz, neticesini gördünüz. Arkadaki sistemin var olduğuna ve mükemmel işlediğine ne yaptınız? Kanaat getirdiniz. Şimdi Kur'an kainattan dökülen mamulleri, semereleri, meyveleri, neticeleri devamlı nazara vererek insanın hayalini, aklını, fikrini o mamullerin, neticelerin, faydaların arkasında bu neticeleri mahsul veren nizam ve intizama nazarı çeviriyor. Hayali oraya zorluyor. Aklı oraya sevk ediyor. Diyor ki düşünsene bu neticeler nereden dökülüyor? Akılsız, şuursuz atomların, zerrelerin, toprağın, havanın, suyun, güneşin, rüzgarın, şunların, bunların bir araya gelmesiyle onların kuru kalabalığından nasıl böyle bir netice dökülsün? Aynı bahsettik ya, kalabalığı topladık buraya. Buradan hiçbir netice çıkmaz ki. Öyleyse o kalabalığın ne yapması lazım? Bir gayeye, bir nizama hizmet edecek şekilde dizayn edilmesi lazım, dizilmesi lazım. Bir hedefe yürüyecek şekilde bir tasarım, bir organizasyon lazım. Şimdi oraya geliyor bakın. Bütün maslahatların, hikmetlerin, faydaların menşei bu nizamdır. Menfaatlerden, şimdi bir gün birisiyle böyle yolda gidiyoruz. Bu kaos teorisini konuşuyoruz. Kaos teorisi var. Diyorlar ki evrende düzen Allah'ın varlığına delilse biz diyorlar böyle bir düzenin var olduğunu kabul etmiyoruz. Dolayısıyla Allah'ın varlığını gerektiren herhangi bir sebep kalmadı. Rahatça Allah'ı inkar edebiliriz. Dedim ki ya sizin düzeni kabul etmeyişiniz bile bir düzen içinde. Nasıl yani? Eğer evrende düzen olmasaydı bu düzenin böyle mükemmel bir mamülü, yani senin gibi hayatını devam ettiren, düşünen, hatta düzeni inkar edecek kadar da aklını kullanamayan bir neticesi olmazdı. Bak sen inkar edemezdin şu anda. Sen olmazdın zaten. Bak düzenin neticesi olan sen şu an karşımdasın ve inkar ediyorsun. Bu bile düzenin varlığına delil. İki arabanın yanından geçiyoruz. Bir tanesi son model Alman arabası. Bir tanesi de yerli bir Türk yapımı bir araba.
Yan yana duruyorlar. Dedim ki sence dedim bunun fabrikası mı daha mükemmel, bunun fabrikası mı? Bunun dedi. Nereden gördün dedim ya. Nereden biliyorsun? Gözün hiç gördü mü o fabrikayı? Dünya gözüyle gördün mü? Gezdin mi? Almanya'ya gittin mi? Mercedes fabrikasına girdin mi? Gezdin mi? Yok. Hemen direkt bunun fabrikası daha mükemmel dedin. Nereden çıkardın bunu? Fikir yürüttüm. Görmediğim bir şeye inanma dedim bir daha. Sakın ha. Ya ama görmeye gerek yok ki, ortada her şey. Aynesi iştir kişinin, lafa bakılmaz. Rütbe-i aklı görünür eserinde demiş Ziya Paşa. Bir insanın aklının rütbesi nerede görünür? Eserinde görünür. İşte her şey ortada. Öyleyse şu teneke parçasını görüp de bunun fabrikasının mükemmelliğine hükmeden sen, şu dünya harikası makinayı hem de Mercedes yapabilen bir makinasın sen. Onu da insanlar yaptı. Şu dünyalar harikası makinayı yapanı görüp de, mahsulü görüp, neticeyi görüp de bunun fabrikasını nizama, intizama sokup da bütün zerreleri, kainatı çalıştırıp senin gibi bir mamülü ortaya koyabilen bir nizamı, bir intizamı ve onu, o nizamı, intizamı yerleştiren bir Allah'ı kabul etmekte zorlanıyor. Ondan hiç şüphesi yok. Şimdi bu nokta çok önemli. İnayet delili. İnayet delili. Kur'an en çok bunu nazara veriyor. Devamlı mamülü nazara veriyor. Şimdi diyelim ki dünyanın en kaliteli bir araba markası kendi kalitesini ispat etmek için dünyaya bütün fabrikasını kameralarla gezdirmesi mi gerekir? Yoksa sadece banttan çıkan arabayı göstermesi yeter mi? Hangi fabrikayı gezdireceksin ya? 1000 tane fabrika var. Tamamı birleşmiş de bu mamul çıkmış. Ama o bir tane arabada 1000 tane fabrikanın tamamının neyi var? Neticesi var. Tamamının kalitesini burada görmek mümkün. İşte Kur'an devamlı nazara bunları seriyor. Devenin yaratılışına bakmaz mısınız diyor. Sivrisinekten bahsediyor, arıdan bahsediyor. Anne karnında üç karanlıkta yaratılan insandan bahsediyor. Ve devamlı nazara neticeleri, meyveleri, mahsulleri ve kudret harikası olan Cenab-ı Hakk'ın yarattığı bu mucizeleri nazara veriyor. Ta ki bu görünenin arkasındaki görünmeyen arka planı nereye havale ediyor? Akla havale ediyor. Çünkü basar masnuatı görüp basiret sani görmezse pek ayıp ve çirkin düşer diyor. Yani bu göz sanatı görürken akıl gözü de ne yapması lazım? Bu sanatı netice veren arka planı ve onun da arka planındaki zekayı, aklı, ilmi düşünmesi lazım. Bütün maslahatların, hikmetlerin, faydaların, menfaatlerin menşei bu nizamdır. Menfaatlerden, maslahatlardan bahseden bütün ayat-ı Kur'aniye bu nizam üzerine yürüyor ve bu nizamın tecellisine mazhardır.
Binaenaleyh bütün mesalihin, fevaidin ve menafiin merci olan ve kainata hayat veren bir nizam elbette ve elbette bir nazımın, nazım neydi? Nizamı koyan, bir nazımın vücuduna delalet ettiği gibi o nazımın kast ve hikmetine de delalet etmekle kör tesadüfün vehimlerini nefyeder. Buraya kadarki mevzu neydi? Neticelerden, maslahatlardan, mamullerden arka plandaki işleyen fabrikanın mükemmelliğini, işleyen fabrikanın mükemmelliğinden de o fabrikayı işlettirenin ilmini, iradesini, kudretini ve onun mükemmelliğini anlıyorduk. Doğru mu? Kainattaki neticelerden nizamı, nizamdan da o nizamı koyanı yani nazımı buluyorduk. Şimdi başka bir yere geçecek. Birinci delil bu. Bu delilin adı neydi? İnayet delili. Şimdi bir de nizam ve intizam deliline geçecek. İkinci bir delil bu da. Bakın ne diyor? Ey insan, eğer senin fikrin, nazarın şu yüksek nizamı bulmaktan aciz ise ve istikra-i tam ile yani umumi bir araştırma ile de o nizamı elde etmeye kadir değilsen, insanların telahuk efkar denilen ve fikirlerinin birleşmesinden doğan, mesela diyelim şu andaki tıp ilmi nasıl doğdu? İnsanları inceleyerek, ama nasıl bu hale geldi? Devamlı herkes tıp ilmine bir şeyler kattı, doğru mu? Pascal ne yaptı? Neyi buldu? Kuduz aşısını buldu. Başka tıp adına Hipokrat vardı değil mi? İbn Sina var değil mi? Bunun gibi tarih boyu gelen her bilim adamı tıp ilmine bir şeyler kattı mı? Öyleyse tıp ilmi nedir? Telahuk efkar dediğimiz fikirlerin birleşmesinden ortaya çıkan bir ilim dalı. Ama tamamı neyi araştırdı? İnsanı araştırarak. Devamlı insan hakkında bir şeyleri buldular. Tıp ilmine ne yaptılar? Katkıda bulundular. Kimya da böyle mi? Biyoloji de böyle. Astronomi de böyle. Şimdi nereye gelecek bakın. Hani onlar bu ilim dallarını Allah'ı inkarda kullandılar ya. Adam dedi ki astronomi ilmiyle meşgul. Çıktı Allah'ı inkara kalkıştı. Öbürü biyolojiyle meşgul. Canlıları inceliyor. Çıktı Allah'ı inkara kalkıştı. Öteki kimyayla meşgul. Atomlar var, şunlar var, bunlar var. Çıktı Allah'ı inkara kalkıştı. Bediüzzaman Hazretleri diyor ki şimdi gelecek iddiası çok büyük. Ya diyor bütün o inandığınız ve üzerine çalışıp da bilim adamı unvanını aldığınız bütün o ilimlerin tamamını kökten inkar edeceksiniz. Yok diyeceksiniz böyle bir ilim. Ya da Allah'ı kabul etmek zorundasınız. Neden? Şimdi oraya geliyor. Bakın. Beşerin havası duyguları hükmünde olan fünun ile, fenlerle, o bilim dallarıyla kainata bak.
Ve sayfalarını oku ki akılları hayrette bırakan o yüksek nizamı göresin. Şimdi Bosch fabrikasında çalışan birisiyle konuştuk da dedi ki bilim adamları evrende kaos olduğunu, herhangi bir düzen olmadığını iddia ediyorlar dedi. Enteresan bir ifade ya. Kafayı yersin yani. Şimdi gerçekten evrende düzen olmasa bilim diye bir şey olmaz. Sen de bilim adamı olamazsın. Sen bilim adamı olduğuna göre bilim diye bir şey var. O da evrendeki düzenin varlığının en büyük delili. Şimdi onu ispat edecek. Yani ya kendi kendini inkar edeceksin ya da Allah'ı kabul etmek zorundasın. Oraya geliyor bakın. Evet, kainatın her bir nev'ine dair bir fen teşekkül etmiş veya etmektedir. Her bir nev'ine dair. Mesela canlılarla ilgili fennin ismi neydi? Biyoloji. İnsanı inceleyen tıp. İnsanın böbreğini inceleyen neydi? Ürolojinin içinde bir de nefroloji var. Onun içinde bir de bak kaç tane var. Geçen birisi bahsetti. Sadece insanı inceleyen 50 tane ilim dalı varmış ya. Neler neler ya. Yani hastaneye gidin. Ya neler var neler ya. Bir sürü. Bak hepsi de neyi inceliyor? İnsan inceliyor. Diyor ki her bir nev'e dair, hatta her bir nev'in her bir organına dair, hatta her bir organın içinde her bir bölüme dair bir fen teşekkül etmiş veya etmektedir. Fen ise kavaidi külliyeden ibarettir. Bu cümle çok önemli. Fen ise kavaidi külliyeden ibarettir. Fen kitaplarında ne yazar? O fenle ilgili değişmeyen kanunlar yazar. Mesela fizik kitabını açtığınızda yer çekimi kanunundan bahseder. Bu yer çekiminin kanun olması ancak ve ancak her yerde çekmesiyle mümkündür. Bizim burada çekti, yan bahçede çekmiyor, öbür mahallede çekiyor, öbür tarafta çekmiyor, yarım çekiyor. Böyle oldu mu yer çekimi diye bir kanundan ne yapılmaz? Bahsedilemez. Mesela bir insan hücresinde veya bir kan atomunda 5 tane demir atomu varmış. Kan hücresinde 5 tane demir atomu varmış. Şimdi biyoloji bunu iddia etmiş. Dünyadaki bütün insanların kan hücresinin içinde 5 tane demir atomu olmazsa böyle bir iddiadan bahsedilemez. Ahmet'te başka, Mehmet'te başka, şunda başka, bunda başka olursa böyle bir kural konulamaz. Böyle bir genelleştirilme de yapılamaz. Böyle bir kanundan bahsedilemeyeceği için bu herhangi bir tıp kitabına geçmez. Biz şimdi bir tane insanı kadavra olarak alıyorlar, inceliyorlar. Bütün insanlar hakkında genelleme yapıyorlar. Doğru mu? Adam Japonya'dan bağlanıyor şimdi, robotik teknoloji var. Amerika'daki hastasını ameliyat ediyor. Tamam da arkadaş neye güvenerek girdin bu işe ya? Ya kaputu kaldırınca başka bir manzara çıkarsa? Ya ben daha önce böyle bir manzaraya denk gelmedim. Yok. Bakın doktor olabilmesi için bütün dünyadaki insanların yaratılışının tek tip olması gerekiyor. Yoksa her insanı inceleyip onun üzerine çalışan bir insanın sadece o insanın doktoru olabilir. Başka bir insan için de bir 6 sene de onun için okuyacak. Çünkü o kurallar başka.
Bambaşka, dünyası başka. Bu sefer ne yapacak? Ona da bir 6 sene okuyacak. Senin doktorun kim olacak? Sana da birisinin 6 sene okuması lazım. Adam tıp fakültesinde 6 sene okuyor. Dünyada kimi getirirsen getir ameliyat ediyor. Kasap gözü kapalı 10 dakikada koyunu temizliyor, doğru mu? Abi ben buradan diyor kasap olarak hacca gittim diyor. Ya tamam da oradaki koyunları nereden biliyorsun sen? İç organlarını nereden biliyorsun? Ne çıkacak belli mi? Bak hiçbir şey değişmez. Hepsinin yeri bile belli. Gözü kapalı. Bu ne demek? Kasaplık diye bir mesleğin var olması için bütün koyunların, ineklerin içinde bir nizam ve intizamın olması lazım ki böyle bir meslek olsun. Yoksa kasaplık diye bir meslek olmazdı. Herkes bir tane ben bunu kestim, bunu bilirim, başka bilmem derdi. Bakın bütün ilimler böyleymiş. Fen ise kavaidi külliyeden ibarettir. Külli kanunlardan ibarettir. Kaidenin külliyeti ise nizamın yüksekliğine ve güzelliğine delalet eder. Yani bu kanunların genel geçer oluşu da o nizamın külliyetine delildir. Mesela şimdi diyelim karakol komutanının koyduğu bir kanun bizim karakolda geçer. Ama bölge komutanının koyduğu kanun Marmara bölgesinde geçiyor. Daha büyük, daha yüksek. Bir de Genelkurmay Başkanı'nın koyduğu kanun var. Cenab-ı Hakk'ın koyduğu kanunlara bakın. Nereye hangi kanunu koyduysa orada o geçerli. Öyleyse her şeyin hakimi olan ve onun kanununa hiçbir şeyin muhalefet edemediği bir kanun koyucu olması lazım. Kaidenin külliyeti ise nizamın yüksekliğine ve güzelliğine delalet eder. Zira nizamı olmayanın külliyeti olmaz. Mesela her alimin başında beyaz bir imame var. O zaman alimler başlarında beyaz bir imame dediği böyle bir şey takarmış sarığının başına. Yani oradan bilirlermiş ki bu alimdir. Bazısı talebe, askerler başka bir şey takıyor. Herkesin kafasına giydiği orduda öyle mi değil mi? Diyor ki külliyetle söylenen şu hüküm ulema nev'inde intizamın bulunmasına bakar. Alimler arasında bir düzen, bir nizam, bir intizam. Bunu tamam bütün alimlerin kabul ettiği bir düstur olmasaydı biz bu cümleyi ne yapamazdık? Söyleyemezdik. Öyleyse umumi bir teftiş neticesinde fünun-u kevniyeden her birisi kaidelerin külliyetiyle kainatta yüksek bir nizamın bulunmasına bir delildir. Ve her bir fen nurlu bir bürhan olup mevcudatın silsilelerinde salkımlar gibi asılıp sallanan maslahat semerelerini ve ahvalin değişmesinde gizli olan faydaları göstermekle saniin kast ve hikmetini ilan ediyorlar. Adeta vehim şeytanlarını tard etmek için her bir fen birer necmi sakıptır. Yani batıl vehimleri delip yakan birer yıldızdırlar.
Yani demek kainattaki nizam, intizam Cenab-ı Hakk'ın varlığına delil olduğu gibi, inayet delili olduğu gibi, nizam ve intizamın varlığının delilleri olan bütün fenler de Cenab-ı Hakk'ın varlığına birer şahitmiş. Öyleyse ya bütün fenleri kökten inkar edeceksin Allah'ı inkar etmek için. O zaman bilim adamı da olamazsın, bilimsel de olamazsın. Ya da mecbur fenleri kabul ediyorsan kainattaki nizamları, intizamları, kanunları ve fen kitaplarının içindeki bütün formüllerin menşei olan, kökü olan bütün o nizam ve intizamı, formüllerin tamamını kabul etmen lazım. Bu iki cihette Cenab-ı Hakk'ın inkarına kalkışmak, kainatı ve içindeki bütün nizam ve intizamı kökten inkar etmekle mümkündür ki o da hiçbir aklı başında olan bir insanın yapabileceği, düşünebileceği, kalkışabileceği bir durum değildir. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.
Bu videoların daha fazla izlenip başka gönüllere de ulaşmasını istiyorsanız abone olup beğenip yorum yazmayı unutmayın.